Vallahi tam geçerken gördüm. İnşallah zannedersem sabahtan beri peşindeyim zaten. İnşallah o da yuvasına gidiyordur veya bir şey işaret ediyordur bana. İnşallah onun da doğumu çok yakın. Bulacağım. Oo, vallahi buldum. Vallahi buldum. Billahi buldum. Şart olsun buldum. Tillahi buldum. Ya senin yaradanına kurban. Senin yaradanına kurban. Senin Allah'ına kurban. Al. Bu da çok taze. Vallahi bu da çok taze. Aha. Ya arkadaş çalıyla çırpıyla. Şimdi zamanı mı? Bismillah. Yayınlayacağım. Bütün videolarını yayınlayacağım. Hepsi var bende. Ben seni takip ediyordum. Allah var. Seni aradım. Ha. Hatta anam olsa canlı canlı ol. Oy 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 oy. Kız yeni mi çıkarttın? Bu sabah mı çıkarttın yoksa? He? Allah'ını seversen söyle. Bir tane mi gözüküyor annem? Bir tane mi gözüküyor? Taş mı öbürü? Bir tane oynayan var. Gel az bir şey kenara gel. Korkma, korkma annem, korkma, korkma. Dur bak, dur bak. Ah, ah biraz, ah bakayım, ah bakayım. Belki açılırsın. Ah, al annem, al. Ben sana da bakarım. Ben sana da bakarım ya. Hani bakamasam da tam birilerinin gelmesini sağlarım ya. Anam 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 anam. Anam anam. Ya birini gösteriyorsun. Yüz görümlüğü mü veriyorsun sen bize arkadaş ya? Ama kaç gündür ben senin peşindeydim annem. He? Dün gelmedim aklımdaydın. Vallahi sen yeni doğum yapmışsın. Seninki çok taze. Ya da doğum halindesin. Allah Allah, ıslaklık var. Dur lan. Çekiliyorum kenara. Ah bak. Az önce hareket ettirdim ben. Bu anneye gelince belki ondan mı oldu acaba? E sen hareket ediyordun az önce. Lan arkadaş eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Baş hep gitti ya. Oğlum ben daha işe çıkacağım ya. Ben gidip ekmek parası kazanacağım ya. kırk tane laf yerim bu şekilde ya. Lan biri görse ne olur ya. <laughs> Videoyu görsen sevinir. <laughs> Tamam dur ben geri çekiliyorum. Hadi bak. Biraz daha yemek getireceğim sana. Öbür annemlerden belki ben yemek getireceğim sana. Dur bakalım. Dur bakayım, dur bakayım, dur bakayım, dur bakayım. Hadi bakayım, hadi bakayım. Şurada bir kova vardı, gideyim ona. İnşallah kokusu gelmiştir. Evet. Hadi bak.
Nerede gördüm ben seni? Nerede gördüm ben seni? Nereye geldin? Sen yuva yaptın. Ya biz yukarıya hedefliyoruz. O buraya geliyor. Lan arkadaş. Lan Allah'tan. Ya arkadaş ben diyorum ya. Nasıl çeker? Ya çekim yapsam.